Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle hâzâ firâkun beyni ve beynik. Seunebbuke bi te'vilin mâ lem testedi aleyhi sabra. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerimiz, kıymetli cemaatimiz, kıymetli telefonu başında bizi dinleyen kardeşlerimiz. Yüce Mevlamız Kehf suresi 78. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Adam dediği Hızır Aleyhisselam. Musa ile beraber gezen Hızır Aleyhisselam'dan bahsediyor. Adam, yani o Hızır şöyle dedi. İşte bu birbirimizden ayrılmamız demektir dedi. Şimdi sana sabredemediğin şeylerin iç yüzünü anlatacağım dedi. Bu akşamki konumuz sorumluluğumuz dışında meydana gelen olayların perde arkası. Bizim sorumluluğumuzun dışında olaylar gelir başımıza. Bunların perde arkasında neler var? Kur'an-ı Kerim'de geçen ayet-i kerimeye göre bunları size anlatmaya gayret göstereceğiz kardeşlerimiz. Şimdi Kur'an'da anlatılan ibretli kıssalardan biri de Musa ve Hızır kıssasıdır. Bunu çoğumuz biliyoruz. O da şöyledir. Hazreti Musa yanındaki gençle yaptıkları yolculuk sırasında Allah'ın sevgili bir kuluna rastlarlar. Bu kimseye Allah tarafından rahmet ve özel bir ilim verilmiştir. Böyle bir kimse. Rivayetlere göre bu kimsenin Hızır Aleyhisselam olduğu söylenir. Hazreti Musa onun ilminden yararlanmak için yolculuğa kendisiyle beraber devam etmek istediğini belirtir. Sabretmesi ve işine karışmaması şartıyla Hızır Aleyhisselam Musa'nın bu talebini kabul eder. Yola koyulup bir gemiye binerler. Hızır Aleyhisselam kendilerinin ve halkın binmekte oldukları bu gemiyi anlaşılmaz bir şekilde deler. Kazmayla böyle vurur deler. Musa sabredemez ve zararlı gördüğü bu eyleme tepki gösterir. Hızır Aleyhisselam der ki, Hızır Aleyhisselam aralarında geçen sözleşmelerini hatırlatınca hani sen benim işime karışmayacaktın Musa deyince Hazreti Musa bu sabırsızlığından dolayı ondan özür diledi. Tamam özür dilerim dedi. Bir daha karışmayacağım. Yola devamla bir erkek çocuğa rastlarlar Musa ile Hızır Aleyhisselam. Hızır Aleyhisselam bu sefer de çocuğu öldürür. Hazreti Musa verdiği sözü yine unutup Hızır Aleyhisselam'ın bu eylemine de tepki gösterir. Hızır Aleyhisselam ona sözleşmeyi tekrar hatırlatır. Hani sen benim işime karışmayacaktın Musa der. Ama Hazreti Musa bir daha yol arkadaşının işine karışmayacağını, şayet karışırsa artık kendisinden tolerans beklemeyeceğini ifade eder. Arkadaşlıklarını bitireceklerini söyler.
Kıymetli cemaatimiz, nihayetinde tekrar yola koyulurlar. Bir köye vardıklarında köy halkından yiyecek isterler. Ancak köy halkı onları misafir etmekten kaçınır. Derken orada yıkılmaya yüz tutmuş bir duvara rastlarlar. Hızır Aleyhisselam hemen o duvarı doğrultuverir. Duvarı yıkmaz. Duvarı güzelce kaldırır, doğrultur, tamir eder. Musa yine sabretmesi gerektiğini unutarak bu işten ücret alabileceğini hatırlatır. Bunu parayla yapsaydın ya bu duvar işini. Adamlar sana ekmek vermedi, yemek vermedi. Sen de bu işi yaptın. Niye? Bunu parayla yapsaydın ya. Efendim der. Bu şekilde ona söyler. Hazreti Musa'nın bu sabırsızlıkları karşısında Hızır Aleyhisselam'ın artık toleransı kalmamıştır. Artık ayrılmalıyız der. Ey Musa! Hazreti Musa'nın sabredemediği olayların iç yüzünü açıklamak ister ve şöyle başlar. Hazreti Musa anlayamadığı olaylarda neler var? O da der ki ben sana bunun iç yüzlerini hatırlatayım bak. Bunlar nelerdi? Ben bunları niye yaptım? Der ki Hızır Aleyhisselam, denizde giderken deldiğim gemi denizde çalışan yoksul kişilere aitti. Onu kusurlu hale getirmek istedim. Çünkü arkalarında gelen ve sağlam gemileri gasp eden zalim bir kral vardı. O kral bu garibanların gemisini gasp edecekti. Ama yıkık kırık bir gemiyi gasp etmez. Onun için deldim Musa. Anladın mı? Birinci mesele bu. Öldürdüğüm erkek çocuğa gelince, öldürdüğüm erkek çocuğun anne babası mümin insanlardı. Çocuk ileride bu anne babayı nankörlük ve küfre sürükleyecekti. Bu çocuğun yerine anne baba için Allah'tan temiz ve merhametli bir evlat vermesini istedim ya Musa. Onun için çocuğu öldürdüm. Annesine babasına ileride zulmedecekti. İkincisinin hikmeti bu. Ama biz baktığımız zaman kötü görüyoruz. Ama bak arkasında neler varmış. Kıymetli kardeşlerim, doğrulttuğum duvara gelince diyor Hızır Aleyhisselam, şehirdeki iki yetim çocuğa aitti o duvar. Bunu kendi isteğimle yaptım. Duvarın altında hazine vardı. Çocukların babaları da iyi bir kimseydi. Bunun için Allah çocuklar yetişene kadar hazine orada korunsun ve ileride bu çocuklar o hazineye sahip çıksınlar dedi. Ve bu nedenle de bu duvarı doğrulttum ey Musa. İşte sabredemediğin olayların iç yüzü budur ya Musa. Bizim başımıza ne olaylar geliyor, neler geliyor? Biz sabredemiyoruz. Oo, ne oldu? Oo, başıma şu, oo, başıma böyle, eyvah, eyvah böyle. Bak aslında arkasında Allah bilir neler var cemaatimiz. Bizim bilmediğimiz neler var. Şimdi bak buradaki Kur'an-ı Kerim'de geçen bu kıssa bu şekilde. Kıymetli kardeşlerim, Kıssadan şunu anlıyoruz. Ayetlerde söz edilen bu üç olay, insanın dünya hayatında karşılaştığı her işte ilahi hikmetlerin nasıl tecelli ettiğini göstermektedir. Her şeyden önce Allah'ın emir ve yasaklarına göre hayatımızı sürdürmek ve kötülüklere karşı gerekli tedbirleri almak bizim için en önemli vazifedir. Bunu yapacağız. Ama bunun dışında, bunun yanı sıra her türlü tedbiri almamıza rağmen bizim eylem ve irademiz dışında bize garip gelen ya da hoş görünmeyen olaylar da karşımıza çıkabilir. Böylesi durumlarda kötülük olarak bilinen şeylere usulünce engel olmaya ve onları ortadan kaldırmaya çalışmak kul olarak hepimizin sorumluluğumuzun içindedir ve bunun gereğidir. Bunu yapmamız gerekiyor. Ancak bizi aşan ve bize hoş görünmeyen olaylar karşısında sekinet içerisinde olmamız ve sabırlı davranmamız gerekiyor. Ne var ki insan kendine garip gelen olaya ilk planda tepki gösterir. Bu tepki insanın fıtratından kaynaklanır. Bize garip gelen olayların perde arkasını biz bilemeyiz ki. Allah bilir neler vardır. İşte bu Musa'nın Hızır'la olduğu olayda anlatıldığı gibi gördünüz işte neler varmış arkasında. Bize kötü gelen şeylerin arkasında belki de bizim iyiliğimiz var. Bize iyi gelen şeyler olacak. Bize iyi gelen şeyler, çok sevdiğimiz şeylerin arkasında belki bizim bilmediğimiz kötülükler olacak cemaatimiz. Onun için bizi aşan ve bize hoş görünmeyen olaylar karşısında sekinet içerisinde olmalıyız. Ne var ki insan kendine garip gelen olaya ilk planda tepki gösterir. Bu tepki insanın fıtratından kaynaklanır. Bize garip gelen olayların perde arkasını biz bilemeyiz. Tabiatta ortaya çıkan ve bize şer gibi görünen her olayda mutlaka hayır hedeflenmiştir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Bakın Bakara suresi 216'da. Olur ki bir şey sizin için hayırlıyken siz onu hoş görmezsiniz. Yine olur ki bir şey sizin için kötüyken siz onu seversiniz. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Ya başımıza bir şey geldi, kötü bir şey geldi, üzüldük. Halbuki arkasında Allah bilir ne vardır. Ne biliyorsun? Üzülme, sakin ol, Allah'a sığın. Kıymetli cemaatimiz, olayların perde arkasındaki hikmetler zamanla mutlaka ortaya çıkacaktır. Bize düşen irademiz dışında meydana gelen olayları hayra yorup neticesini Allah'tan beklemektir. Unutmayalım ki bize hayır gibi görünen şey bazen şer olur. Şer gibi görünen şey bazen hayır olur. Bazı olayların zararlı ve şer gibi görünmesi kişinin kendi iradesini kötüye kullanmasından kaynaklanmaktadır kardeşlerimiz. Onun için İrademizi iyiye kullanacağız. Başımıza kötü bir şey gelse de buna sabredeceğiz. İyi bir şey geldiği zaman da buna çok sevinmeyeceğiz. Tabi sevineceğiz ama çok da sevinmeyeceğiz. Yani Allah'tan geldi, sevineceğiz tabi ama yine de öyle çok fazla böyle kibirlenerek, havalanarak sevinmemek lazım. Sonuçta hepsi Allah'tan, hepsi Allah verdiğini de almasını bilir kardeşlerimiz. Onun için ne hikmetler vardır bilemiyoruz. Bize şer gördüğümüz şeylerin arkasında bilemiyoruz. Ne hikmetler vardır yine Allah bilir, Yüce Mevla bilir. Ama zamanla hepimizin başından böyle olaylar geçmiştir. Bir gün bakmışızdır ki o bizim şer bildiğimiz şeyin arkasından kocaman bir hayır çıkmıştır efendim. Bizim sorumluluğumuz da değil bunlar. Allah biliyor. Allah'ın bildiği şeylerdir. Biz bunlara sabredeceğiz sadece. İyiliğe şükredeceğiz. Kötülük olduğunda sabredeceğiz efendim. Bu akşamki dersimiz buydu kıymetli kardeşlerimiz. İnşallah bunu bu şekilde düşünürsek daha güzel bir hayat yaşarız. Daha efendim inançlı bir hayat yaşarız. Buna göre hayatımızı devam ettiririz inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Geceniz hayır olsun. Tevbe yapıp inşallah duamıza geçeceğiz kardeşlerimiz.